Evet, kardiyoloji uzmanımız bizim en sevdiğimiz doktorlarımızdan Hamit Çelik gelmiş. Hocam yine.
Evet, su ve sporu sevmeyen hocamız.
Muhteşem bir birlik. <laughs> Hayır, seviyor da fazla yapılması insan sağlığına
Evet, aşırı.
Ben vallahi artık suyu fazla geceleri içmiyorum.
zararlıdır.
Seni dinliyorum. Tuvalete de çok fazla kalkmıyorum. Uykum da bölünmüyor, mis.
Evet.
Her hocadan bir şey öğreniyoruz hocam.
Yani.
Hocam geçen gün Seda abla gelmiş size, gördüm.
Evet, evet. Yani, yok, o ziyarete gelmişti.
Ne vardı o, tansiyon mu vardı? Ha, ziyarette peki.
Ziyarete gelmiş.
Aa.
<laughs> Peki hocam, hemen başlayalım.
<laughs> Şeydir, bir hastaları vardı.
İlaçlarla düşmeyen tansiyonun nedeni ve tedavisi.
Evet. Yani hemen hemen her programda anlatıyoruz ama tekrar gibi olmasın da sıkıntı olmaz sanırım. Şu yönde yani.
Ama siz her geldiğinizde değişik bir şey anlatıyorsunuz. Mesela neden
Evet. Aha.
Oradan giriyoruz,
neyken ne çıkıyor?
Giriyoruz, başlıyoruz.
tansiyondan başka bir şey çıkıyor.
Ha. Şimdi çünkü bunu şundan dolayı tansiyon, özellikle düşmeyen tansiyon hastaların problemi. Onun için üzerinde duruyoruz. Şu, şimdi hastalar çok ilaç kullanır, torbalarca ilaç kullanır. Ortak ifadeleri şu: hocam tansiyonum 17-18, ilaç alıyorum 15-16'ya düşüyor. Yani ve 2 günde, 3 günde bir acile giderler, iğne yaparlar, tansiyon düşürürler ama hastalar hiçbir zaman rahat değiller. Sürekli doktor doktor gezerler, çare ararlar. Bununla iki şekilde ben anlatayım. Bir hasta grubunda şudur: tansiyon ortalama 17-18'dir. İlaç verirler, 15-16'ya düşer. Hasta da 15-16'da stabildir, kendini rahat hisseder. Yani aslında yüksek de alışmış vücut.
Hasta.
Bu şekilde mesela 57 yaşında bir hastam gelmişti. İşte aynı az önce ifade ettiğim şekilde bir sürü ilaç kullanmış, değişmiş ama bir türlü tansiyon 15-16'nın altına düşmüyor. 12, 13, 11 nedir bilmiyor. Bu hastada yaptığımız incelemeler sonucunda hastanın reseptör duyarlılığı, yani eşik değeri çok düşük. Yani vücuttaki stres hormonları çabuk aktive oluyor ve tansiyonu yükseltiyor. Yani buna alfa reseptörler diyoruz, beta reseptörler. Bunların duyarlılık düzeyi, eşik değerleri düşük olursa tansiyon hep 15, 16, 17, 18'e yükseliyor. Buna spesifik ilaç verilmediği takdirde diğer ilaçların hiçbir faydası yok. Sonra bu hastaya bir beyinde bu reseptörler bloke eden bir ilaç verdik. Bir de vücudun genel anlamda o reseptörler bloke eden bir ilaç verdik. İki ilaçla hastanın sabah akşam bu ilaç kullanmak şartıyla tansiyonu 11, 10, 8, 7'lere, yani 8, 7'den küçük tansiyon 7, 8'e, büyük tansiyonu 10-11 civarında seyretti. 15 yıldır tansiyon hastası, hiçbir zaman tansiyon 15-16'nın altına düşmeyen hastanın en son görüştüğümüzde hocam dedi, tansiyonumu yükseltmek için şu anda tuzlu ayran içiyorum.
O kadar. Peki o ilaçları almazsa?
Onun için o alması yükselir. Vücut yapısı, altta bir hastalık yok, vücudun kendi yapısı öyledir. Mesela bu hasta tipler genel nedir? Kolay heyecanlanma derler. Hemen bir ses duyar, ürperir ya da sinirlendiği zaman el ayağı titrer, konuşması bozulur. Bu gibi hastalarda hassas, evet hassas reseptör duyarlılığı var bunlarda.
Küt küt atar kalpler.
Ve şu anda hasta gayet rahat yani. Bir grup hasta daha vardı, altta yatan bir neden vardı. Mesela 63 yaşında bir bayan hasta, 2 yıldır tansiyonu hep 17-18. İlaç veriyor. Bazen tansiyon birden 11-12'lere düşüyor. Ondan sonra tekrar yükseliyor ama eşiyle geldiği zaman hocam yani her gün biz acildeyiz. Her gün acildeyiz. Gidiyoruz, ilaç veriyor, fayda etmiyor. Düşüyor. Ondan sonra tekrar yükseliyor. Onu da hastamızı araştırdığımızda bir böbrek damarından tıkanıklık tespit ettik. Yani hasta şu şekilde, hocam bir fenalık geliyor şurada. Bir baskı hissi, kendimden geçiyorum. Bir bakıyorum tansiyon 18-19'lara çıkıyor. Böbrek damarında tıkanıklık tespit ettik. Daha sonra kalp damarlarına baktık. Kalp damarında tıkanıklık vardı.
Anjiyo mu?
Evet. Sonra anjiyo yaptık. Böbreğe bir stent taktık. Damara bir stent taktık. Damarlar açıldı. O teyzemiz bütün ilaçları bir kenara bıraktı. Sadece kan sulandırıcıyla devam. Tansiyon ortada kalktı.
Peki hocam, Bu yıllarca süren, bazen bizde de oluyor. Yıllardır süren karın şişliği, gaz, geğirme nedeni ve tedavisi nedir?
Evet. Toplumun en büyük sorunu.
Evet.
Bir şey oldu mu biz kadınlarda hemen şiştim.
Şimdi, evet.
Gazım var, şiştim.
Şimdi bağırsak şişkinliğinin nedeni hani İBS deriz. Kime derse işte strese bağlı ya da İBS hastalığı. İBS demek idiopatik bağırsak sendromu, nedeni bilinmeyen. Genelde insanlar geldiği zaman şikayetinde hocam ben İBS hastasıyım. Aslında İBS diye bir şey yok. Altta yatan bir neden var. O neden üzerine İBS gelişmiş. Kaç mesela 9 yıllık bir hastam vardı. 9 yıl boyunca hastam şu ifadeyi kullanıyor. Hocam diyor ben yemek yedikten sonra karnım şişiyor. Otobüse biniyorum, sokakta yürüyorum. Herkes bana yaşım diyor 50'ye yakın. Bana diyorsa hamile misin diyor.
Hamile misin? O kadar şişiyor ha.
Bana o kadar yani günlük yaşam o kadar rahatsızım ki diyor.
Tabii.
Amca kalkıyor bana yer veriyor diyor otobüste.
Ay yazık.
<laughs> Yani artık rahatsızım, kurtulmak istiyorum. Bu hastaya incelediğimizde yani bağırsakların içi iyiydi. Herhangi bir kitle ya da vazospazm da yoktu. Sonra bu hastanın öyküsüne gittiğim zaman 9 yıl önce yani ne oldu da bu oldu? 9 yıl önce yani diyor, o dönemde sadece reflü vardı diyor. Midemde kazınma oluyordu. Sonra yavaş yavaş şişmeye başladı karnım. Sonra bunun tetkiklerini, analizini yaptığımızda o dönemde 9 yıl önce her neyse ya bir ishal atağı geçirmiştir ya da bir enfeksiyon ya da bir zehirlenme, besin zehirlenmesi geçirmiş bir toksin bağırsağa yerleşmiştir. O toksin bağırsağın sinir sistemini etkiliyor. Çünkü bağırsağımızın kendi başına bir sinir sistemi var.
Aa,
Bir beynimizin kontrolünde var, bir de kendine ait bir sinir sistemi vardır.
Allah Allah, bağırsak.
o kadar uzun sürebiliyor mu hocam ya?
Enterik sinir sistemi. Evet, o işte o sinir sistemini etki ettiği zaman o kendi başına düzensiz çalışmaya başlar. Beyin kontrolünde çıkar. Bu sefer şiş başlar. İşte ya da eğer o toksin devam ediyorsa alerjik bir reaksiyon olur. Ya da reaksiyon geliştiği zaman ya metan gazı ya amonyak gazı oluşturur ve bayağı bağırsaklar içerisinde gaz oluşur. Bu hastaya yaptığımız şu 10 gün bir bağırsak temizliği, ikinci 10 günde bağırsak içerisinde inflamasyonu temizlemek, üçüncü 10 günde de bağırsağın yeniden florasını oluşturmak. Ondan sonra bu hasta gerçi 10-15. günde bütün şikayetleri geçti, gayet rahatladı. Şu, eğer alttaki neden çözerse bütün her şey çözülüyor.
Bir grup hasta daha vardı ki onu özellikle o hastalara çok muzdarip.
Ne enteresan.
Çok hasta var, hep de genç hastalar. Şudur hocam, yemek yiyorum, yemekten hemen sonra karnımda bir ağrı, bir sıkışma, direkt tuvalete gidiyorum. Bu hastalar da sosyal ortamda artık muzdarip durumdalar. Bir restoranta nasıl?
Ama bu iyi değil mi hocam? İyi değil mi aslında bu?
Yani günde bir bardak su içtin değil.
Ha, bir kerelik değil bu. Bir bardak su bile içse.
İçsen hemen gidiyor ve bu hastalar hep zayıflamış.
Ha.
En az 10-15 kilo vermişlerdir. Yemek yemeye korkan insanlardır. Evden dışarı çıkmayan insanlardır. Bir restoranda gittiği zaman hemen tuvalet kontrolü yapıyor. Gittikleri yere tuvalet var mı yok mu?
Temiz mi diye.
İlk aklına gelen, ilk düşündükleri o. Bu hastalarda ya şu anda 51 tane hasta takip ediyorum. 51 tane hastam var ve Türkiye ve dünyada tedavisi olmayan bir hastalık.
51.
Yani ilaç ver, ver, ver fayda yok. Bu hastalarda tespit ettiğimiz şu. Her neyse ya bir besin zehirlenmesi ya başka bağırsak enfeksiyona bağlı o bağırsaklarında histamin reaksiyonuna neden olan, onun salımını arttıran bir toksin var. Alerji yapıyor bağırsakta. Ve şu anda o hastalarda tek tedavi ettiğimiz sadece bir damarda bir ilaç vererek tedavi ediyoruz. Tablet veriyoruz, tablete dahi alerji geliştiriyor.
Her gün mü veriyorsunuz öylece?
Her gün. Çünkü
Her gün ha.
Ay.
o hastaları ben takip ettim, o hastalara takip ettim.
Her gün de.
İğneyle devam ettik, iğneyi bırakıp tablete geçtik, tablette fayda görmediler. Eski şikayetler tekrarladı.
Sadece damardan alınıyor.
Evet. Ve dünyada şu anda şey de yok, yani tedavisi de yok. O hastalar sıkıntılı. Mesela bir hastam 52 kilodan 35 kiloya düşmüş. 13 yıldır aynı şikayetlerle.
Allah Allah.
Güvercin gibi hocam.
Yani öyle.
<laughs> Hocam bir şey soracağım. Bu hem mide temizliği hem bağırsak temizliği hem işte böbrekler falan temizlensin diye, kan temizlensin diye su diyeti yapıyorlar. Şimdi böyle bir şey moda başladı. Bir hafta boyunca böyle su içiyorlar.
Su diyeti.
Sadece su. Sabah, öğlen, akşam su.
Bu mide için özellikle şudur. Şimdi bak, elimi buraya vurdum. Burada bir lezyon oluştu.
Evet.
Değil mi? Ben bunun erken iyileşmesi için ne yaparım? Bir şey dokunmasın. Değil mi?
Evet.
Korumaya alırım.
Evet.
Ya da kolumuz sıkıntılı olduğu zaman şöyle alçı yaparız ki erken iyileşsin.
Evet.
Biz bağırsaklarımız içi de ağzımızın içi gibidir. Yani ağzımızda bir yara olduğu zaman yemek yemeye korkarız değil mi?
Evet.
Niye? Çünkü dokunur hemen ağrı yapar. İşte bağırsakların içi de ülserler şu bu oluştuğu zaman bunu dinlendirmek gerekiyor. Dinlendirmenin en iyi yolu nedir? Orayla temas olan her şeyi kesmek. Ve bunun için de bunu çok özellikle mide, reflü, gastrit olanlara öneriyorum. Mümkünse 36 saat, 48 saat, 72 saat aç kalın, sadece su içebilirsiniz.
Bak, duyun hocamızı.
Ve bu şekilde tabii bağırsağı dinlendiriyorsun.
Yani yararlı bir şey o zaman.
Bağırsak hiçbir şeyle temas etmiyor, o içerideki ülser kendiliğinden iyileşiyor.
72 saat susuzluktan, şeyden,
72, evet.
Hayır, sadece su diyor.
açlıktan
Açlık da suyla, o açlığa dayanmak.
72 saat.
Mesela hani Ramazan ayında oruç tutanlar, ben oruç rahatım, yemek yedikten sonra sıkıntı çekiyorum.
Evet.
Açken sıkıntı yok.
Evet.
Çünkü temas yok. O temas süresini biraz bayağı uzatırsan temas etmemeyi, orası iyileşir zaten. İyileştikten sonra rahatlıkla yemeğini yiyebilirsin.
Güzel bir şey demek.
Zayıflatır da bir de. O da zayıflatır, zaten diyet yapıyorsun.
Peki hocam az uykunun faydaları var mıdır?
Az uykunun ömrü kısaltır. Az uyku. Vücudumuzun kendine karar verdiği bir uyku saati vardır.
Hı hı. Kaç mesela ideal saat hocam?
Mesela yani ortalama bu kapitalist sistemde 8-9 saat. Ama şudur, şunu söylüyorum. Sabah kalkıyorsun, bir saat daha uykun var, uykulu halde kalkıyorsun, bu ömrü kısaltır.
Hih.
Vücut dinlenmiyor.
Eyvah.
Ama gözlerin açıldı, kendiliğinde uyandın. Yani vücudun dinlenmiştir. Ondan dolayı uyku aslında şudur. Uyku, vücut ne kadar uyursa.
Peki çok uykun varsa hocam, hiç devamlı uykun geliyorsa?
Çok uykun şudur. Eğer depresyonda değilsen, psikolojik yapın iyiyse, uykun varsa vücudun ihtiyacı var. Ama psikolojik şeyler, sıkıntılar, depresyon gibi bulgular varsa o seni günlük yaşamda kopmak için uyumayı tercih ediyorsun bilinçaltında. O zaman o yani sıkıntı, hastalık yani o.
Sıkıntı var, o da sıkıntı.
Akşamüstü de hani böyle bazen şekerleme diyoruz ya hocam.
Aha, en ideal uyku, onu unuttum söyleyeyim.
O yarım saat, yarım saat mesela uyuyorsun.
Günde 8 saat uyudun.
Evet.
Mesela ondan sonra gün içerisinde 1 saat uyumak o 8 saate bedeldir.
Duydun mu?
Bak onun için dinç kalkıyoruz.
Evet.
Biz öğleden sonraları uyuyoruz da.
Ya 8 saate bedeldir ve çok idealdir. Aslında bunu resmi hale getirmeler lazım.
Var zaten birçok ülkede var bu.
İtalya'da, İspanya'da var ya siesta
Ya olması gerekiyor yani.
Siesta mı dedi o?
diyorlar.
Evet.
Tabii.
Hocam 48 yaşında bir erkek hasta şikayeti, baş ağrısı var. Hocamız bu hastaya hangi tetkikleri yapmışsınız ve nasıl bir tedavi uygulamışsınız?
48 yaşında baş ağrısı var. Şimdi baş ağrı nedenleri çok.
Sürekli bir baş ağrısı var.
Tansiyon, migren, beyindeki damarlardaki bir sıkıntı da olabilir. Hani bunun için tomografi çekilir. Ondan sonra bazı daha elektriksel tetkikler yapılabilir. Ama en iyi şey de bunlarda daha çok migrense ya da toplumsal, sosyal baş ağrılar dediğimiz o durumsa bunu en iyi tedavi edecekse psikiyatri. Eğer altta bir neden yoksa.
Ne neden olabilir altta?
Altta ne damar hastalığı olabilir, tansiyon olabilir, başka bir kronik bir hastalık olabilir. Hani tanısı konulmamış bir Hodgkin lenfoması mesela yapabiliyor bazen.
Hı hı.
Ama bunun için beraberinde ayrı semptomlar olması gerekiyor. Bazen FMF hastalarında olabiliyor. Bazen tansiyon düşüklüğü yapabiliyor. Ama tabii onun öyküsünün iyi alınması lazım. Yani buna neden olacak bütün hastalıklar ekarte edip bir nedene gitmek gerekiyor.
Peki hocam siz demişsiniz ki <laughs> sanatçılar az yaşar.
Hocamdan bir bomba daha. <laughs>
Niye öyle dediniz hocam?
Aa, evet, ömrü kısaltan şeyler. Fazla spor kısaltır.
Evet diyor.
Çok su içmek kısaltır. Çok yemek yemek kısaltır. Kilo kısaltır.
Bizle ne alakası? Çok şarkı söyleyen.
Evet, sanatçıların ömrü kısa olur.
Niye?
Niye?
Korktunuz mu?
Korktuk tabii.
<laughs> Niye mi? Şimdi sanatçı Şarkı söylemek kadar zor bir şey yoktur.
Evet.
Neden? Çünkü sürekli ekspresyon yapıyorsun. Ses veriyorsun ve oksijen almıyorsun o arada. Oksijenimiz normalde şu anda biz konuşuyoruz ya, şu anda sizin oksijen mesela konuşmuyorsunuz, sizin oksijeniniz 99'dur.
Tamam.
Şarkı söylediğin zaman o oksijen oranınız 96'lara düşüyor. Vücudun oksijen oranı düşüyor. Vücudun oksijen oranı düştüğü zaman damarların yapısında kasılmalar başlar. Daha çok kan gitsin, oksijenli kan beyne.
Bak bizimkiler hemen Müzeyyen Sener yazmışlar.
Evet, gitmesi gerekiyor. Eğer işte o kan az gittiği zaman, bu olay da sürekli devamlılık haline geldiği zaman ne yapar? Kalp damarlarında kalınlaşma başlar ve damarın iç yapısı lümeni bozulmaya başlar ve orada plak oluşmaya başlar.
Gidiyoruz, arıyoruz.
Bir de
Ama çok yaşayan sanatçılar var.
100 tane sanatçının ömürleri ortalama, bak çok yaşayan var.
Müzeyyen Sener yazmışlar.
O çok yaşayan diyelim yaşadı 90 yaşında. Aslında o sanatçı olmasaydı 110 yaşına kadar yaşayacak.
Ya ne yapacak 110 yaşına kadar da yaşasın?
Aa.
Yani bu bir de beyne giden oksijen oranı azalıyor.
110. Ne yapmamız lazım peki hocam? Bir şey yapmak
Bırakacağız.
Yani
gerekir mi?
<laughs>
şudur, 10 tane şarkı üst üste okumayacaksınız.
Ha.
5 tane şarkı üst üste değil.
Ne yapacağız arada?
Mesela konsere gittiniz, kaç saat bilmiyorum konserlere, 3 saat mi?
1,5 saat, 90 dakika.
O 1,5 benimki 2,5 hocam.
90 dakika ideal. 2 işte ömür.
Benimki 90 dakika. Sözleşmede yazan 90 dakika hocam.
<laughs> Onu kısaltacaksınız ama 1,5 o kadar değil de bazen 5-6 saat süren konserler var. O çok zararlı.
Yok yok.
Çok zararlı.
Ben geçen bir düğüne gittim, 4 saat okudum hocam. Ben demek ki 60'ta ben gittim.
Evet.
<laughs> Peki.
4 saat de sen de normal değilsin 4 saat olur mu?
Hocam yine bir vakamız var. 61 yaşında erkek hasta, risk faktörü yok. Eşinin ısrarıyla rutin kontrolle polikliniğe getirilmiş.
Gitmiş.
Ne olmuş bilmiyorum. Bunu yazmışlar.
<laughs> Tövbe yarabbim.
61 yaşında.
O zorla böyle gelen hastalar, eşinin zoruyla polikliniğe gelen hastalarda kardiyoloji polikliniği benim gördüklerim çoğunlukla ya bypass'a gidiyor ya stent takılıyor.
Bir dakika, nereden gördün onu? Eyvah.
Neden?
Çünkü o hastalar genelde gizli kalp hastası oluyorlar. Bulgu
Yani.
Ha, gizli kalp ne demek hocam?
vermiyorlar.
Gizli kalp ne demek?
Gizli kalp şu, mesela normal kalp, gizli olmayan kalp, ya 100 metre gittiğin zaman göğsün ağrır, oturup dinlendiğin zaman geçer. Bu aşikar kalp, bulgu veren kalp.
Hı hı.
Gizli kalp, hayatın boyunca hiç, hep yürüyorsun, hiç kalbin ağrımıyor, hiç bulgu vermiyor.
Tamam.
Bir gün tak diye kalp krizi geçiriyorsun. Yani o şahsın hissetme, semptomların bulgu vermesinin eşik değeri çok yüksek. Fark etmiyor. Damar tıkanıyor, krize bulgu veriyor. Evet, bu %15 civarında Türkiye'de böyle.
Anlayamıyoruz yani biz.
Zaten günlük kalp krizi geçirenlerin %50-60'ı gizli kalptir.
Hmm.
%30-35'te zaten kalp hastalığı olan bilinen kişilerdir.
O zaman siz de ben de şu anda bir gizli kalp hastası olabiliriz Allah korusun.
Yani evet, bunun için hep söylerim. Siz eğer erkekler 35 yaşının üstünde, kadınlar 40 yaşının üzerinde her yıl kardiyoloji polikliniğine gidip rutin testlerini yapsınlar.
Ne kadar zamanda hocam?
Efor test. Bayanlar 35 yaş, 40'ın üstünde, erkekler de 35 yaşın üstünde.
Her sene mi?
Her sene gidip.
Evet.
Her yıl.
Ki bayanlarda eğer abi, abla gibi genetik risk varsa onlar da 35.
Nerede 35 bak.
Peki hocam, metabolik cerrahi ameliyatı düşünen hastalar bu ameliyatı genelde rahatça şeker tüketebileceğim, her şeyi yiyebileceğim gibi beklentiler içine giriyorlar. Bu doğru bir beklenti mi?
Bu ilk bir yıl doğru da ondan sonra değişmiyor. Metabolik cerrahinin ameliyatı mantığı şudur. Yani iştahı azaltmak, mideyi küçültmek.
Tamam.
Tamam. Zaten biz doğduğumuz zaman çocukken midemiz küçüktür. Biz onu zamanla yiye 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 mideyi büyütüyoruz. Ve beyindeki yeme alışkanlığını da arttırıyoruz. Bilinç haline yani kontrolsüz yeme haline geliyor ve kilo alıyoruz. Onlar da sıfırdan başlıyor aslında. Eğer eski alışkanlıklarını devam ederse 5-6 yıl sonra yine bulundukları noktaya gelirler
O yüzden dikkat edecekler.
diye.
Peki hocam, teşekkürler, sağ olun.
Hocam çok teşekkürler.
Çok mersi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam bizi de gömdü. Biz de az yaşıyoruz. Hep birlikte bütün sanatçı arkadaşlarıma sesleniyorum. Hocamız burada. Teşekkürler.